Arkadaşlar, Beytepe'den günaydın. Bugün Vlogmas 9. gün. Vlogmas 9. gün. Beytepe'deyiz. <laughs> Kahveyle bir sizi selamlayayım. Bugün buraya gelmem gerekti. Toplantım var. Anneciğimle çıktık geldik. Sonra da size selam söylüyor. Sonra da Ankamall'e gideceğiz ve Bath and Body Works'e gidip mum alacağız hediyelik. Eğlenceli bir gün bizi bekliyor. Umarım. Şu toplantımı bir atlatsaydım. Toplantım çok güzel geçti. Yaşasın. Arkadaşlar, hava bugün çok kapalı. Gördüğünüz gibi. Üzücü. Ama ben çok mutluyum ya. Çok rahatladım arkadaşlar. Dün tezimle ilgili çok gergin hissediyordum. Ama şu anda kendimi yapabilir hissediyorum. Doktora dönemi insan kendini çok yetersiz hissedebiliyor arkadaşlar. Kendinizi tam olmamış hissedersiniz falan. Halbuki çok biliyorsunuzdur. <laughs> Ama hiçbir zaman sonraki adım için o yeterli gelmez. Fazla uzattım. Şimdi annemi alalım ve Ankamall'e gidelim.
Şu şekilde bize bir porsiyondan bir buçuk bardak çıkıyor. Onaylandı. Yan tarafta yer var.
Parmakların önünü kapatıyor ama. Kapatmıyor. Şimdi Ankamall'de muzlu süt alıyoruz arkadaşlar. Ye iç büfenin önünden. Burada Adana'daki Kazım büfedeki gibi muzlu süt varmış. Biz denemiştik, çok güzeldi gerçekten. Şimdi annem de denesin. Sonra Ankamall'de dolaşacağız. Normal muz böyle kremamsı olmuyor ama dondurulmuş muz çekildiği zaman böyle oluyor. Annem tutturdu, ben de çekeceğim diyor. Ben vlog çekerim de annem çekmez mi? Kendi takipçilerine. <laughs> O da beni çekiyor oradan. Gel hadi gel. Ama muzlu süt harika arkadaşlar. Müthiş.
Çöp var mı? Şurada aklım gitti arkadaşlar bu reyonda. Whopper Master but make it festive. Boş mu kutular?
Belki bu da onun içidir. Üç taneler.
İçinde bir tane daha küçük var anne.
Tamam. Ben baktım işte. Bak bununki siyah kapaklı.
Oy evet.
Farklı. Görüyor musun?
Evet. Lana'nın bundanı vardı. Yatağına koyuyor biraz. Aslı'ya bunu mu alsak? Mezelere doğru gidiyoruz. Bakalım neler varmış. Tarte gelmiş arkadaşlar. Shape Tape Concealer. Sephora'daki hediye şeylere bakıyoruz. Bunda neler var? Güzel aslında içeriği. Bir ararken karşıma çıkan Laneige rafı. Çok güzel. Oh my god, I love them all. Şunu aslında istiyordum. Ama buradan almak mantıklı mı? Ya Kore'ye gidersem? Arkadaşlar Supergoop da gelmiş. Bu yoktu. Bu bir çok güzel bir sunscreen markası. Benim dilim niye bozuldu? Summer Fridays de yoktu ki. Takip edemiyormuşum artık. Herkese hediye düşünüyoruz. Kendi işimi halledemiyorum. Ablam Kiko sever. Kiko'ya da bakalım. Annem diyor ki çok güzel kokular geliyor. Şimdi görecek güzel kokuyu. Of.
Arkadaşlar iki alana iki bedava varmış. Bu demek oluyor ki kendimi de alabileceğim. Hediye olarak da alabileceğim. Bir tane de bize düşer artık değil mi anne yani? Bir tanesi bizim olabilir. Allah'ım şunların güzelliğine bakar mısınız? Şıkır şıkır. Şimdi bunlardan 4 tane seçeceğiz anne. Bakayım. Ağaç kokusu bu. Çok güzel bir kere. Snowy Peach Berry diyor. Oy, bu da çok güzel. <laughs> Winter diye bir koku var. Onu koklayalım. Aa, bu şey kokuyor. Ne kokuyor bu anne ya? Kokla bir. Ne bu?
Bir, bir meyve de <laughs> hatırlayamadım.
Bir şey bu. Salep mi? Yo. Zencefil.
Aynen aynen.
Hayır. Başka bir şey bu.
Zencefil güzel.
Çok tanıdık bir şey ama.
Çok güzel, çok güzel.
Çıldıracağım. Dur.
Rahatlatıyor naneli gibi.
Delireceğim ya. Bu kutular ne? Bir tane diz çorabı, bir de neydi bu? Tozluk. Bunu alıyoruz. Burası H&M arkadaşlar. Anne bak pembe de var. Uzun çorap ama dize kadar değil. H&M'de bu iki şeyi deneyeceğim. 3 değil ya. Şimdi bunları H&M'de deniyoruz. Bu böyle oldu. Baya güzel bence. Kahverengi. Görebiliyor musunuz? Bakın bu da çok tatlı oldu. Şimdi anneme göstereceğim. Geldim. Şimdi söyle. Aldım.
Ha, siz de koymuşsunuz.
Arkadaşlar selam. Çok yoruldum. Ayaklarıma, bacaklarıma kara sular indi ve sırtım ağrıdı. <laughs> Videoyu kapatmak için karşınızdayım. Eve geldik. O son çektiğim şeyleri aldık, fincanları Karaca'dan. Şimdi kutu açacağız. Hazırsanız Vlogmas 9 mu bugün? 8 mi? Bilmiyorum artık. Şuradan çok hafif. Bunu açalım hadi. Mozi de heyecanlanıyor. Ne acaba? Oje mi? Ruj mu? Krem gibi bir şey. Lip balm mı? Aa! Krem galiba. Niye bağırdım arkadaşlar? Çünkü evet, All Day Hydrator diyor. Kremim yok arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz nemlendirici. Şu kadarcık nemlendiricim bile yok evde şu an. Çünkü her şeyimi götürmüşüm. Götürdüklerimi aceleyle getirmemişim cilt bakımı olarak ve nemlendiricimin yedeği yok evde. Nemlendirici gibi de bir şey yok. Ablamın vardı, onu kullanmıştım bir iki kere. Onunki de bitti, yedeği varmış falan filan. Yani şu kadarcık bile olsa bir nemlendirici yüz kremine ihtiyacım vardı. Gidene kadar bu hafta bunu kullanırım artık. Yine uğurlu ellerimle çok güzel, çok zamanında bir ürün <laughs> seçmiş oldum. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar Vlogmas'ın bugününde de günü geride bıraktık. Yarın sizinle görüşmek üzere. Cümlelerim artık tamamlanamıyordu. Yarın yine okula gideceğim. Bir dersim var. Kendi dersim değil de derse gideceğim işte. Ondan sonra çıkacağım, geleceğim. Yarın akşam bir planım var. Ama gidebilir miyim bilmiyorum. Perşembe günü için bir sunumum var çünkü. Hepsi yetişirse eğer, hazır hissedersem kendimi eğer, yarın akşam Asya'yla, arkadaşımla bir maça gideceğiz. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ona yarın karar verelim. Sizi seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.